Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün şu tavşanın verdiği görevleri yapacağız. Super Bear videosu atacağım bu arada. Sadece kontrol videosu atmıyorum. Bu arada e, kontrol videoları atıyoruz. Eğer onları da sev seviyorsanız izlemeyi unutmayın. Tamam, şimdi bugünkü görevimiz Kaplumbağa Köyü içinde yerler. Tamam, şimdi hızlıca gidelim. Bu arada hızlı yapmaya çalışacağım yapabildiğim kadar. Tamam. Hmm. Hayır ya. E, bunu yaptıktan sonra ben bunu tam halinde bitirmeye çalışayım. Değil mi? E, ben bunu çok hızlı bitirmeye çalışayım. Bence. Şöyle bir tamam. Tamam, şu anda geldik gibi. E, yani hızlıca yapmak istiyorsanız şeyi e, proysanız bunu kullanabilirsiniz. Proysanız bunu kullanabilirsiniz. Şimdi size e, daha öne yeni başlayanlar için size taktiğini vereyim. Şimdi şöyle gidiyoruz. Öyle gidiyoruz. Şuradan tırmanıyorduk galiba. Evet, buradan tırmanıyorduk. Tamam. Şöyle yapıyorduk. Şimdi buradan geliyorsunuz. Dik ayak basıp oraya tutunmaya çalışıyorsunuz. Bir yeniden yapmaya çalışacağım. Bir türlü yapamıyorum. Ya nasıl olmuyor be? Neyse. Ya bir türlü yapamıyorum. Neyse, yok olayım bir dakika. Bir iki dakika. Yok olayım. Şimdi e, size yapmanın yolunu göstereyim ben. Şimdi asıl isterseniz nasıl yapacağınızı size göstereyim bir kısmını. Şuradaki şeyi tutuyorsunuz. Ondan sonra ya bir yeniden gelsin. E çünkü orası e, ben yapamıyorum. Şimdi size şu yolunu göstereyim. Şuraya da tutunun. Ondan sonra buraya gelin. Böyle gidin. Ve şuraya atlayın. Ondan sonra siz burada olacaksınız.
Şöyle buraya atlayın. Öyle de şöyle atlayın. Al. Orada çok gitmeyin arkadaşlar bu arada da. Ben şunu bir yapmaya çalışacağım. Yapmayın. Niye yapamıyorum be ben şunu? Eskiden yapıyordum ben bunu. Evet tamam. İşte böyle yapın. Şimdi şurada atlayıp atlayıp çıkacaksınız zaten. Şuradan zıp zıp çıkalım. Buradan düşmeyelim. Tamam. Şimdi şuradan şöyle yapalım. Şuradan şuraya. Tamam. Buradan da tavşanı atladık mı böylece yapabiliyoruz. Hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde değil de. Böylece kolayca yapabiliyoruz. Galiba benim gösterdiğim hızlıca yapmak değildi ya. Neyse ama ben öyle biliyorum. Öyle biliyordum e şimdi. Şimdi size e, bunun yapma şeklini yeniden göstereyim. Hızlı yapacağım ben bunu. Bu sefer hızlı yapacağım. Tamam. Bu sefer çok hızlı yapmaya çalışacağım. Gel buraya. Ve yirmi yedi saniye on sekiz saniye on sekiz saniyesi yaptık gibi gözüküyor. Tamam. Yürü. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, bugün de böyle bir tane süper bir videosu yapmak istedim. Görüşürüz.